Abi. Ahmet abi kusura bakma abi.
Diyorum ki seni bulmazlar, ararlar, gel derler, kendin gidersin.
Kemal bir şey atacağım ama bak.
Aynen öyle vardı.
Şunu açsana be. Ahmet abi bak kızmak yok ama ha.
Yolla bakayım.
Attım bak chat'e attım. Akıyor da chat. Abi yazmayın bir chat be.
Akıyor oğlum,
Al.
Benim için yapacaksın.
Ya kardeşim bak işte.
Ya bu adam sana nasıl sövmesin şimdi
Ya oğlum sen amına koyayım Eray, sen ne yapıyorsun ya sen?
Ahmet abi görmesin. <laughs> Lordum diyor bir de.
<laughs>
Geçen şey diye giriyor. Twitch'in son kalesi.
Ayarra edin şimdi. Ayarra edin şimdi işte.
Evet, anlat Eray, seni dinliyorum.
Abi Abi oyum sana 2023'te vallahi billahi.
Hadi.
Artı bir bu arada.
Ahmet abi bizim çocuklar diyor ki benzin depom fullerse oy basmaya giderim diyorlar.
Oğlum onların arabaları büyüktür, ben onu fullleyemem.
Oy doğru diyor.
Eray alacak abi, Mini Cooper alacak Eray.
Ya Kemal,
Jirox ne aldıydı? Jirox araba alacağım diye dolaşıyordu. Ne aldı?
Jirox Merso çekti abi, Merso.
Abi ama
Onun dolmaz oğlum.
Kemal söz verdi, Maserati alacakmış biraz daha yalansam.
Ama geçen bana bir paspas çekti. Dedim ki sana seneye şerefsizim ya E-kasa araba aldırtacağım dedim. Ya da Maserati dedim abi. 10 numara paspası var.
Paspasın kalitesine göre değişir ha.
Tabii tabii.
Orada dikkat edeceksin arkadaş. Paspasın kalitesi nasıldı?
Aynen öyle. Bak zamanında bir paspas çektik Ahmet abiyle Ferit'e. Geldiğim konumu görüyorsunuz. <laughs>
Adam BMW aldı amına koyayım.
Konuma bakın yani.
Kemal'inki de 10 numaradır bak. Kemal'inki de 10 numaradır.
Eray Kemal'e şarkı yapak mı lan?
Ya bir dur amına koyayım.
Tutuyor mu?
Başımıza bela açma ya.
Tutuyor mu? Adam hangi saatte yayın açsa 11.000 izleniyor. Nasıl tutuyor mu amına koyayım?
ya
Oğlum bak.
Bir de Ahmet abi ben şikayetçiyim.
Senin amına koyayım.
Abi ben Kemal'den şikayetçiyim. Bu orospu artık şikayet aldı diye sabahları yayın açıyor. Bütün Twitch pasta düzeninin anasını sikti. Biz şimdi ne yapacağız? Kaçta yayın açacağız biz Eray'la?
Bunu artık sizin kendi içinizde tartışmanız lazım. Çünkü bu ayıptır.
Yani ama abi şöyle bir şey var şimdi. Devir de değişiyor, anladın mı? Şimdi şikayet dedik, bu olası bir hani kırmızı buton vardı ya bizde. O Twitch.
Şimdi ben sabahları öğlenleri açıyorum bu Twitch'i. Eray var, Jurox var. Bu çocuklar bok mu yesin şimdi?
Harbi ya. Ha. Vallahi bak artı bir daha.
abi bu orospular daha ne yesin? Bana bunu söylesene. <laughs> Bunlar daha ne yesin? Ben onu soruyorum yani sana.
Emre Nono nasıl lan?
Kanka benim istediğim saatte açıyorum. Karışanım yok. Görüş.
<laughs>
Vallahi bak.
Emre'nin en büyük düşmanı kimmiş biliyor musun?
Solo pasta.
Barış Buray'la Egoist Parti.
Kanka bir şey diyeceğim bak şimdi. Bizde genel olarak bir pasta yok yani. Bir kuru pasta ikram var ama hepsini ben yiyorum. Öyle bir rahatlık da söz konusu.
<laughs> Doğru aynen.
Güzel yani.
Kişi özel kargolama gibi sizde böyle.
Tabii tabii.
Kaç izleniyorsun orada Emre?
Abi 2000, 2500. Çok böyle indie oyunlarda 1500, 1000.
İyiymiş lan.
Evet.
İyiymiş la.
GTA RP oynuyor abi, RP oynuyor.
RP izleniyor.
Aa, RP izlenir. RP her yerde izlenir abi.
RP izleniyor abi.
RP dedim mi izleyeceksin.
<laughs> Aynen. Kural ama değil mi bu? İzleyeceksin yani kesin.
O zorunlu.
Şey vardı ya.
Yo bro. Ahmet abi. Yo.
O mu oldun?
Ha yok canım yok.
Yok mu bir anda? Ahmet abi şey Bir şey değil mi?
Bir anda dedi ya.
Sana böyle bir kafa rahatlama seansı lazım abi. Bu aralar böyle IRL'in, siyasetin ayrı bir şeyi falan böyle bir oyun modu.
Siyaset yordu yordu bak.
Bir yormadı mı ya harbiden?
Siyaset yordu.
Ya o yormuyor aslında beni de onun artçıları yoruyor.
Artçıları dediğin ne?
Siyaset,
Sonrasında olanları mı?
Doğru diyor.
İşte ölüm tehditleri,
Yorumlar, şeyler.
He.
efendime söyleyeyim böyle alışılageldik şeyler yani.
<laughs> Alışkanlıklara bakalım. <laughs> Tövbe tövbe.
İşte ne bileyim, karakola gitme, ifade verme, ölüm tehditleri böyle yani.
Aa senin bir de olay vardı.
Tabii tabii.
Nereden nereye be? Aga be.
Ama biz kendimizi bu gençlik için yakarız. Sıkıntı değil.
Bak işte. Bak işte.
Oy.
Sıkıntı değil.
Eray gör gör bak ileride düzgün yaşa doğru yaşa diye adam bak kendini burada feda ediyor.
Ben Ahmet abiciyim oğlum zaten. Sen düşün kim oy atacağını göreceğiz amına koyayım.
Bizimki de akşam nargilesini yakıyor abi şey diyor. Ahmet abi şu an 40K izleniyor.
<laughs> Ben de o abi istatistik o bende.
Bizimki de işin statını. <laughs>
<laughs>
Ulan kelle koltukta yaşıyoruz hala istatistiğimizden bakıyoruz.
Harbiden öyle yani.
Geçen de 320 bin izlendin. Gözümden kaçmadı sanma Ahmet Bey.
<laughs> İyi gördüğün iyi oldu ona ha. Lan nereden fark ettin onu?
<laughs> Abi geziyordum Twitch'te baktım.
Onu bir tık dünya konuştu Eray.
<laughs> Ha, öyle mi?
Aynen.
<laughs> Vallahi bilmiyorum öyle diyorlar ama.
Ben Twitch dışına çıkamıyorum ki abi, bakamıyorum ya.
Eyvallah.
Abi konum onu nerede? Böyle toplanmış izliyoruz. Cem oradan diyor ki 50 abonelik hediyesi geldi. 100 gönderdi. <laughs>
Bir yerde bir ekmek tarafında.
Herkesin derdi farklı amına koyayım.
Konular umurunda değil, anladın mı adam? <laughs>
Parmakla saymış mı?
Parmakla saydı bildiğin o günü var ya.
Ya Eko abim bile, Eko abimin attığı şeyleri de sabları da saysaydı.
Abaküsüyle saydım bacana.
Vallahi yüzer yüzer de geldi bir ara.
Onu bir tuvalete
Atıyorlar.
<laughs> Varmış gerçekten ya.
giderken mi attılar?
Onu
Ne oldu?
Ya abi.
kendi kredi kartından mı attı acaba?
Boğazında kaldı lan Kemal.
Vallahi sigara boğazımda kaldı şey.
Ahmet bunun V2'sini yapacağım mı? Sen bir sürü soramadığın kaldı çünkü.
Çok kaldı ya. Da nerede ne ara yapacağız? Nerede yakalayacağız da yapalım.
Denk gele.
Vallahi yapmak isterim ya.
Ama daha böyle mutlu ayrıldın gibi yani o konuşma. En azından böyle hani kesinlikle chatten beklenen sorular gitti gibi geldi abi bana. <clears throat>
Bence kafiydi ya. Kafiden daha iyiydi.
Zor
Yani bence de.
Bilmiyorum.
sordu, iyiydi.
Millet şey demiş, onu soramadım, bunu soramadım, götün yemedi falan da Allah aşkına Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı korkacağım? <laughs> Görmediniz mi adamı? Adam börek yapıyor hanımıyla yani. <laughs> Nasıl korkabilirim ya?
Evet yarabbi ya. Bakalım ya, biz Eray da girmeyi düşünüyormuş da.
Kemal biz... Ben de gireceğim abi de Purple Bix ayağıma taş şey yapıyor ya.
O önünü keser o ha. O işin mafyası Bixi'dir.
O kesiyor abi vallahi billahi.
Bixi çok fena konuşuyor.
İzin aldın mı?
Çok haklı abi ya.
Abi alamıyoruz ki, bir şey yapamıyoruz ya. Şikayet falan ediyor bir de beni. Geçen şey etmiş.
Çok güçlü oğlum Bixi, çok güçlü.
Güçlü, güçlü Allah harbiden bu konularda var ya.
Ondan izin alacaksın. İzin alırsan olabilir.
<clears throat>
Sen hangi konulara <laughs> değineceksin?
Abi ben genel olsun.
Ya abi bizde şöyle bir şey oldu. Bize de uğradı sağ olsun Ekrem Başkan da. Biz ya bir bit falan gönderdi. Teşekkür ettik. O sırada da bilgilendirici bir yayın içindeydik. Ben arabaya bu şeyi yolunu kullanmak için çakar lamba isteyince gitti adam yayından. <laughs> Dedim bir çakar lamba dedim ya.
Ha.
O aralardan geçiliyor falan ya. O hoşuma gidiyor bir tık benim.
Ne olurdu verseydi yani.
Trafik olurum. Ne olurdu ki bir harbiden o kadar İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız yani.
Ekrem Başkan da cimrilik etmiş.
Bir de
Sana bir şey diyeyim mi? Bak bak bak, çok komik bir şey anlatacağım. Beni almaya gelmişler gençlik kollarından bir tane çocuk, havaalanından alacaklar beni.
Buyur abi.
İndim ben. Çocuk bana yazdı, bak yazdığı şey aynen şu. Abi geldik seni almaya, dışarıdayız, bilmem ne plakalı çakarlı Passat. Çocuk hemen üstüne ekledi ama çakarı kapalı. Benim sinir olduğumu biliyor. <laughs> Çocuk direkt üstüne ekledi. Ama çakarı kapalı. <laughs> Yani, çünkü ben onu duyunca şey diyeceğim.
Yine de laf yeme.
Kapatın lan o çakarı diyeceğim. Çocuk ben demeden direkt eklemiş üstüne. Çakarı kapalı abi, öyle bir şey söz konusu değil falan diye.
O benim bir tık hoşuma gidiyor ama ya böyle. Sen mesela şey olursa olacak değil mi sende? O 2023 bir şey bağımsızdan olursa.
Tabii arabayla şey veriyorlar.
Abo.
Korumayla araba veriyorlar. Milletvekilisin oğlum, yani o kadar oluyor ama kendi arabanla gidebiliyormuşsun sanırım.
Kemal Ahmet milletvekili olursa sen büyük yarrağı yiyorsun biliyorsun değil mi?
Niye lan?
Adama yaptığın şarkılar duruyor yarrağımı ye diye. Hiç sen geçmişini düşünmüyorsun hala
abi bunu al abi bunu aldırsana
Ulan bunu hiç
siyasi oluyor.
içeri abi.
düşünmedik ha.
<laughs>
Hiç öyle düşünmedin değil mi bu hikayeyi?
Abi gözünü seveyim içeri aldırsana bunu.
6 ay geçti şimdi artık suç teşkil etmiyor onlar ama senin vergilere bir tekrar ben bir onu bir kontrol edeceğim.
Ahmet abim. Orada sıkıntı yok, sıkıntı yok abi orada.
Bir baktıralım.
Orada sıkıntı yok.
Şu vergi dosyalarını getirin bakayım 110'un diyeceğim. <laughs> Kendim bakacağım.
Ha, orada hiç sıkıntı yok. Bu 18 yaşlarında vardı. Onu da geçen sene kapattım Allah'a şükür.
Kemal Eray bir sessiz kaldı bak vergi deyince.
Vergi mi veriyorduk ben anlamadım.
Eray burada bir <laughs>
<laughs> Ben veriyordum. O yetmiyor mu ya?
Kime veriyorsun?
Eray burada bir sessiz kaldı.
Doğru kişiye vereceksin Eray.
Abi yani zaten
Bana hiç vermedin.
Eray Steam kodu olarak da diyor vergi.
öyle olmuyor mu o ya?
Olayı çok yanlış anlamış Eray. Bir de dönüp takipçileri şey diyor. Arkadaşlar ne kazanıyorsam yarısını da veriyorum size. <laughs>
<laughs> He bir yarısından mı vermek gerekiyor ben anlamadım yani şu an.
Ya onu biraz yanlış anladım.
Bir yarısını da bundan sonra bana vereceksin Eray.
<laughs> Aynen öyle.
Onu ayarlarız.
Ahmet abi vallahi o zaman şu vergi şeyini falan düşüreceksin değil mi? Vay 23'te ona göre oy verelim.
Onu ayarlarız oğlum, sen şey yap, onu kafana takma, ben ayarlayacağım.
Tamam.
Çok da alma ama yani. Biraz
O gün bir konuşuldu ha, şey falan dendi böyle, konsol vergileri falan da kalkacak, edecek, düşürülecek falan gibi konular geçti.
Ama dedi öğrenciysen dedi, gençsen dedi, gideceksin dedi, TC kimliğinle 4 yılda bir dedi bilgisayarını konsolunu alacaksın dedi.
Abo.
Öyle diyor.
Öyle bir şey mesela güzel ha. Şimdi yapsalar güzel bir fikir.
mesela Kemal şimdi Hesap yapmaya başladı. Hani bilgisayar deyince işin ucu sınırı yok. Kemal giderken de 100 binlik bir bilgisayar çeker.
<laughs> Yo ben abi sınırı ilk baştan hallettim. Yılmaz abi var. <laughs>
Yılmaz abi.
Yılmaz abi alo alo. Tamam diyor ya.
Yok sen onun ticaretine girersin şimdi.
<clears throat> Aynen aynen.
İzleyicinin yaş ortalaması da 12 ya senin. 11 miydi? Senin 11'di. Hepsine bir bilgisayar çeksen %15 karla satsan tamamla işte.
Of. Oradan %35 falan düşüş olsa.
İşte bir hesap yap.
Şöyle de yapabiliriz ha.
Tam Kemallik iş, tam Kemallik.
3 aylık arkadaşlar taksit de mesela yapabilirim. Kendine biz. O şeye mi giriyor abi?
Yeni bir kod çıkarırsın.
<laughs> Bu direkt davaya mı giriyor acaba?
Oldu artık.
Doğru, taksidi ben veremiyorum. Taksidi ben veremiyorum, pardon.
Onu Kuzu'ya soralım, o biliyor. Bedavaya alıp da çekilişle dağıtma olaylarında o iyi.
Bakalım bir düşüneceğiz ya. Bir düşüneceğiz yani bakalım. Bir şeyler tasarlanır. Kendine Hüseyin 26 Mayıs 2020 yılında yapılan konuşmalarla hiçbir alakam yoktur. Timus. Ya oğlum sanki ne oldu şimdi, Allah Allah.
Kemal attım bu arada istediğin klibi.
Dur bakayım bir. Hah bu.
Ahmet abi gördün mü bizim o yayını?
Bak.
Ne yayını?
Bak izle abi.
Allah aşkına. Amerikan futboluna
Bütün yayın özeti burada bak. Bütün yayın özeti burada şu an.
Onu gördüm. Ben de gördüm. Şaşırdım.
<laughs> Olaya bak. Juros bunu nasıl oynuyor Juros? Tek bir gol. Lan top düzgün atsana oğlum.
Ananı sikeyim.
Oğlum biz yani Amerikan futbolundan anlamayız. Biz Türk'üz. Nereden coştunuz siz buna?
<laughs> Harbiden.
Abi ona zaten noktayı o gün Eray koydu. Oğlum siz niye Amerikan futbolu oynuyorsunuz? Türk futbolu <laughs> oynatsanız?
Türk futbolu diyor bir de. Aa bir şey diyeceğim Ahmet abi bu arada. Siz FIFA mı oynuyorsunuz geceleri?
Buyurun.
Geçen öyle Ferit bir şey söyledi.
Ölmek mi istiyorsun?
Bak.
Bana onu söyle.
Bak.
Ya abi,
Sen ölmek mi istiyorsun?
Bak.
Alın geliriz vallahi bak.
Bak abi sen bizim Pro Clubs'ımızı bilmiyorsun ama bak.
Kemal Forvet-
Sen ölmek istiyorsun gibi geldi bana.
Tarih verilsin lütfen, tarih verilsin artık.
Bir şey diyeyim mi? Bak bu yayından sonra grubu kuruyorum.
Bak. Evet.
Purple gelirse ben gelmem ha.
Patır patır FIFA Purple ne ya? FIFA Pro Clubs VS'si
Senin Purple Bixie'de kaldı aklın.
Rekkis vs BBL nasıl?
Aha.
Sen ölmek mi istiyorsun?
Herkes oynuyor mu abi sizde?
Herkes oynuyor.
Tamam. 10 numara 5 yıldız. Bak kafa da dağıtmalık olur. Eğlenceli, komedi.
Ama biz 6 kişiyiz.
6. Tamam 6 yaparız. 6'ya 6 yaparız mesela.
Ya Alper basket lafı geçmedi ki, geldi
Öbürünü.
<clears throat> Yok lan
bak yine.
Alper
topla
Alper yine gelip basket dedi.
basket değil lan.
Abi sen bu Alper
Alper basket değil.
yuvarlak bir şeyden bahsediliyordu.
Biçen'in sen Pro Clubs'ını bilmiyorsun değil mi sen? Hangi liglerde olduğunu.
Ya geldi şov yaptı. Geçen biz oynuyorduk. Ne yapıyorsunuz lan, oyun mu oynuyorsunuz falan dedi. Dedim Alper şşş falan, böyle bir kavga çıktı. Gerginlik yaşandı biliyor musun orada?
Bu
Yalnız gerçekten Eray'a katılıyorum. Kalın geliriz Pro Clubs'ta.
Ya ne diyorsun abi sen?
Ay.
Ay.
Nereye kalın gelirsiniz
Doğru.
Nereye?
kardeşim?
Lan oğlum dur bak 2023'te sıkıntı olur Alper.
Baba bir şey diyeceğim.
Lan orospu Eray niye mikrofonu mute'ladın? Atar yapıyorduk birlikte. Kaçtı amına koyayım. Vekilim özür dilerim, ben de mute'ladım.
Hadi bakayım.
Ya büyük sıçtık ya yemin ediyorum.
Ben öyle bir şey demedim.
<laughs> Şakası da kalktı anladınız mı olayları? Herkes kekve alsın şimdiden.
2023 yani bu tartışılıyor. Tartışılıyor şimdi. Benim ekibi topladım ben. Arkadan not alıyorlar.
Evet, şimdiden alınıyor mu abi notlar?
Şimdiden. Zaten danışmanlarım belli. Şimdiden notlar alınıyor.
Enes Batur sıçtım. <laughs> Buradan sıkıntıya girip terlemeye başladı o pezevenk. <laughs>
Kemal ben korku salmak için şöyle bir video atmak istiyorum Ahmet abiye.
Bu... At bakayım.
Bakıyorum. Enes Batur meclis budur.
Attım.
<laughs> Şuros bunu açamam işte. Bunu Ahmet abi özelden at sen.
Ahmet abi özelden at. <laughs>
<laughs> Bunu sen Ahmet abi özelden bunu hayatta açamam işte. İşte o zaman yarın sabah farklı bir yerde olurum arkadaşlar.
Ben sana arkadaş isteği attım. Sen onu bir gönder bakayım bir.
Bir dakika bir SS alayım da abi şu arkadaş isteğin önce.
<laughs> Ya bu özel bir halı saha maçı yapılmıştı ya onu atmış.
Attım abi özelden.
Hani davetli bir halı saha maçı.
Özel bir maçtı ama güzel bir maçtı abi.
Anladım. Tamam. Sen sabah uyanmak istemiyorsun anladığım kadarıyla.
<laughs>
Sen sabah uyanmak istemiyorsun. Ben öyle anladım. Doğru mu?
Yok be abi ben sadece güzel bir futbol izlemek istedim yani orada.
Tamam. Ben bunu bildirdim gerekli mercilere. Devamını artık anlatırsın.
Eray. Eray.
He.
Oğlum arkamda durursun değil mi lan?
Abi bir şey diyeceğim ya.
Neydi lan?
Bu harbiden Pro Clubs'ı ayarlayalım o zaman. Bir Ferit sen ben konuşup böyle ortak.
Ya siz ölmek mi istiyorsunuz gerçekten?
Bak vallahi iyiyiz diyorum ya.
Bak ya.
Bak gerçekten iyiyiz ya.
Abi gerçi ama bizim antrenman yapmamız lazım biraz.
<clears throat> Ya bir yayın oğlum.
Şimdi kaç kişisiniz? Kaç?
Abi 11'de çıkar. Sen 11-11 yapalım dersen.
11-11 yapalım Ahmet abi.
Bizden 11 çıkmaz.
11-11 efsane olur.
Öyle çıkar. Kaleci bile vardı bizde yani.
Yok mu Rekit? Of.
Oğlum siz dışarıdan adam getirirsiniz.
Yok yok.
Hayır ya, hayır hayır.
Şey ekip sadece.
Full BBL içi full.
Şimdi Alper Biçen BBL sayılıyor mu?
Sayılıyor.
BBL abi.
Abi Talent'a imza attık ya.
3 yıllık aldık abi imzasını.
Tamam onu tamam o BBL, o yumurta BBL.
<laughs>
Onu sayma.
Tamam.
Ah.
Şey çakılı defansa koyarız olmazsa Alper'i.
Onu sayma oğlum, geçemeyiz onun defansını. Alper'i şey yapın siz.
Kaleci kaleci.
Kaleciyim.
Alper Fasulye.
<laughs>
Ya da şöyle özel bir şey yapalım. BBL anlaşmasını o maçın olduğu gün bir günlüğüne iptal edin.
He. O bir gündeki kaybı bir düşünsene Alper.
Abi yine ben atıldım ben. Yani bu çocuk
Alper kovuldun gibi.
Bir <laughs>
kirayı ödemesin Mehmet abi yani.
Ne BBL mi ödüyor oğlum kiranı?
Oh wait.
He.
<laughs>
<laughs>
Ya bir tane bir anlaşmada bana gönderin. <laughs> Kemal kira ödüyorsanız bir tane de bana yazın bunu koyayım. Bu ne lan?
Abi harbiden yazalım diyorum işte ne zaman. <laughs>
Bir tane de bana yazın.
Bak şöyle de yapabiliriz.
Gerçi ev benim.
Eğer çok düzensiz falan olursa kadroyu toplarız abi. Aldım verdim. Mesela Ferit'le sen aldım verdim yaparsın. Öyle bir şey de olabilir.
Olmaz abi.
Ahmet abi takıma bak. Sen, ben, Eray.
BBL vs Rackets olacak abi.
Ben takımı kurmuştum kafamda Ahmet abi ya.
Oğlum BBL vs Rackets olsun o ya. Bence yani epik
Bak ama şu
Bence de ama
epik moment.
takımı bir düşün.
aynen. Olayı tatlı tarafı orası olur ya. Böyle taraftar holigan. Millet abi dövüşüyormuş sonra bir düşünsene.
Abi şakası bir yana ben çok iyi oynamıyorum FIFA'yı bu arada.
Lan ben Origin'e girmedim. Sağda şey diyor, Juros Vent Online diyor.
Nereye girmeli lan? Ha bilgisayar.
Nereye la?
O açılıyor ya oğlum. Origin kendi resmince açılıyor.
Lan benim Origin açık değil.
Hacked.
Hacklenmişsin Jurox.
Yok oğlum kitlelerde öyle şey olur mu? BBL'lere gitsin. Kardeş kitle. Omuz omuza kitle.
Ahmet abi. Ben abi
<laughs>
<laughs> Mezun tayfa.
şikayetimi gerekli mi?
<laughs>
Ben şimdi bir şey soracağım. Eray'la Jurox'a sövebiliyor mu?
Abi ha kendileri burada yani.
E tabi.
Ben sana dedim rahatlama seansı ya.
Ya onu Kemal dedi yani, Kemal dedi sen dedi gergin görünüyorsun dedi. Eray'la Jurox'a dedi sövebilirsin dedi. Ama ben kendilerinden izin almak isterim.
Tabi abi hiç önemli değil.
Abi sen rahatlamak istiyorsan buyur abi.
Sen rahat ol abi istediğin gibi.
Eyvallah eyvallah. Tamam ben bu pası aldım, kullanırım.
Biz de böyle destek olalım abi bari. Anladın mı hani?
Yani normal hayatımda da mesela başıma kötü bir şey geldiği zaman direkt Eray'a
Aynen.
Tabii
söveceğim yani.
Aynen.
Mesela otobüsü
tabii tabii.
Aynen öyle.
Tamam.
kaçırdın, anladın mı? Amına kodumun Jirox'u diye.
Harika harika, çok güzel.
Bir WhatsApp grubu kuralım mı böyle? <laughs>
Oradan nasıl versin abi?
<clears throat> Kemal şöyle yapalım. Adı da Analar Meyve Tabağı olsun istiyorsan ha.
Aynen. Aynen öyle.
Ulan nereden geldi aklına Alper Biçen bir anda böyle bir
Peştemale sarılmış bir şekilde.
Vallahi ya.
şey? Helal olsun.
Yok bizde ana bacı olmaz, ana bacı olmaz. Artık milletvekili yolunda da ilerlerken.
Abdülkadir. <laughs>
<laughs>
Bundan sonra analar bacılar yok.
Doğru,
onlar bizim analarımız, onlar bizim bacılarımız. Öyle şeyler yok artık.
Doğru diyor adam.
Ne oynayacaksınız?
Abi bilmiyorum ki, öyle açtım ben de. Yakar top var.
Estiriyorsun yani bak.
Vallahi istiyorum dedim ya, harbiden açıp şöyle.
Yakar top güzel oyun bu arada.
Yakar topta renk kasıyoruz. <laughs> Amerikan futbol oynayalım mı lan?
Rocket League.
Rocket de dönebilir.
Rocket League ben de oynayayım lan Kemal.
Aa, Ali de geldi abi.
Rocket League ben de oynayayım.
Ali de geldi. Ali'yi sormuştu Ahmet abi.
Ya ben mesela bana sizin ekipten küfür etme izni verirse en çok Ali'ye sövmek isterim.
<laughs>
Özel bir nedeni var mı?
Abi, bir şey diyeceğim. Gözünü seveyim sen yapma Ahmet abi. Ben zaten
Bak dalacağım. Şu an konuşması bile delirtiyor beni. Yemin ediyorum delirtiyor ya.
Abi Şöyle bir şey oldu içimizde. Emre şimdi belli bir yaşı geçince de Erik Dalı'nı kaldıramamaya başladı. Böyle farklı platforma geçince de tamamen neredeyse saldı, tamam mı? Dedi sizle mi uğraşacağım amına koyayım ya dedi. <laughs> Geldim kaç yaşıma dedi. Haklı. Ben hak verdim. Doğru. Şimdi bizde böyle bir kontenjan eksildi. Biraz daha bir şeyleri bilen, doğruları konuşan ama bizim de cahilliğimizle onu ezebileceğimiz birisi yok. Şimdi Ali baktık bir tık daha böyle zeki konuşmalar yapıyor. Haklı konuşmalar yapıyor.
Ne zamanla?
Vallahi yapıyor ya. Sen gelmedin daha
Yapıyor abi, yapıyor.
Ahmet abi sen ben baltaya basmıyorum diye mi böyle yapıyorsun?
Niye basmıyorsun lan baltaya?
Ben oy vermiyorum abi.
Kime vereceksin?
Nasıl vermiyorsun lan?
Nasıl vermiyorsun lan?
O çifte vatandaşı Almanya'da şey yapıyor.
Ben evet, Almanya.
He gider Merkel'e verirsin ama ha. Burada
Ne alaka oğlum?
Merkür kim lan?
Merkür kim
ya? Merkel diyor.
Ali ya sev ya terk et kardeşim. Basacaksın mı oyunu?
Abi onu bir konuşalım. Uygun bir meblağ karşılığı.
Ya konuşalım dediği zarfta 100 lira istiyor abi, aynı bu. Aynı Ekipten ya.
Bu yani.
Dün biz geçen konuştuk kendi aramızda yayında. Vallahi veririm dedi o 100 lira dedi ya. Veririm dedi yani. 5 kişi de oy çıkarırım dedi hatta.
Euro mu lira mı?
Abi karıştırma bunun aklını şimdi. TL kullanıyor bu çocuk.
Liraya okey de çocuk. Aynen.
Liraya okey.
Ama o zaman şey yapalım, onu biz bir yardım kolisi gönderirim ben.
He.
Bu koliyi de düzerken TikTok videosu çekerim böyle içine çikolata al beni falan böyle arkada bir müzik.
Kömür var mı abi?
Diye böyle al beniler, KitKatlar falan onu dizeriz. Ali'ye paket. Tıpten.
Makarna var mı abi, kömür?
Ne makarnası oğlum? Klas bir şey.
Steam cüzdan kodu geliyormuş ya.
Yani yine erzak paketi, yine erzak paketi ama biraz daha
Makarnayı bilmiyorum da bu yayın sonunda bir soruşturmamız var gibi. Böyle.
Ya bu nasıl bir yayına giriş?
Bak, girişe bak.
Bu nasıl bir yayına giriş ya?
Hoş geldin.
Ezemek saygılı ol, saygılı. Burada aday var, aday.
Kim? O Ahmet abi nasılsın ya? Selam.
Cyber basıyor mu? Basıyor mu baltaya?
Oy topluyor oğlum Ahmet abi, oy topluyor.
Ama.
<laughs> Lan oğlum sövme sövme.
Bu ne ya oğlum, milletvekili adayı var sen.
Niye sövüyorsun oğlum? Niye sövüyorsun ya?
Ya ben yani
Sonra Ahmet abi bana tilt oluyor, ben anlamıyorum ki.
Ya bu sabah yayınları bize çok
Konuştukça sinirlerim yükseliyor ha. Konuştukça sinirlerim artıyor böyle. Bilmiyorum Ali ayrı.
abi Sen, abi sakin ol sen. Biz full baltacıyız.
Abi Ali'nin böyle bir şey tonu var ya, o sinir bozuyor olabilir.
Eyvallah.
Böyle konuşuyor ya böyle içten. Ondan dolayı bir sinir bozucu olabilir.
Ali konuştukça bir böyle bir sinir katsayım yükseliyor. O yüzden hani sövme iznim olsa en çok Ali'ye sövmek isterim.
Ali şöyle bir izin verdi kanka.
Bize abi 1000 lira ceza yazdırdı biliyor musun? 1000 lira. Sövme başı Ali'ye şeyi yapıyoruz diye, bir de kitle yönlendirme yapıyoruz diye. Yayını bir açıyor abi çocuk, herkes sövüyor. Bir sürü banlı. <laughs> Twitch'in en çok banlısı Ali'dedir yani, kanaldadır. Bize 1000 lira ceza yazdırtıyor artık.
Yoksa şaka yaptığını sanıyor.
<clears throat> Yok chat yok, ben olayı anladım. Bu akşamdan herkes içtiği için sabah ayılamadı kimse. Yayın açık olunca da gelme ihtiyacı duyuyor. Bu ekip yoksa 11'de böyle.
Kim içti lan? Öyle bir ortam vardı, beni mi çağırmadınız amına koyayım?
Aa,
Ya bir şey soracağım. Sizin tayfanın bir tane aktivitesi vardı. Ve ben Jirox'un bu hayatı tek bir şey için yaşadığına inanıyordum.
Kim?
Pandemiden önce. Nargile.
Nargile.
Evet. Evet. Evet.
Jirox
Eve aldı.
Nargile ama.
Evde Götüne sipsi mi sokuyor?
Nasıl nargile?
Ne yapıyor şimdi? Yani
Evet. Evet.
Yani Bağımlılığını nasıl gideriyor Allah aşkına?
Emre o günü bir anlatsana. Bak abi şöyle bir gün yaşadık ya. Emre'nin birebir hani bulunduğu için o günde hani arada bir bulunur Emre. Ali'ye dedik ki ya Ali, hem aramızda böyle bir toplantı gibi olsun. Erik Dalı içerik konuşalım. Yayınlarda şunu yapacağız.
Hem de büyüğünüz gelmiş yani sonuçta. Emre gelmiş.
Hem de büyüğümüz de geldi, bir toplandık falan. Dedik ki çok güzel şık bir mekanda böyle insanların da çok hani duymadığı, çünkü özel konularda konuşuruz.
Yok çok güzel şık demedik bu arada.
ederiz. Ha şık da demedik. böyle aynen, rahat olsun.
Eli yüzü düzgün. Hani böyle gittiğimiz zaman rahatsız edilmeyeceğimiz bir yer.
Emre Bir anlat ya gittiğimiz yeri.
Ya dedik ki bu adama biz eli yüzü düzgün, rahatsız edilmeyeceğimiz.
Ben çok memnun kaldım bu arada.
Yalnız bir şey demek istiyorum.
Tabii ki kalırsın. Buyurun.
Abi müzisyen o pencereyi az kaydırsana, çocuğun göbeği görünüyor sadece. Çok gözüm takıldı.
Harbiden adamın.
Onu pencereyi
Şöyle yapayım abi yüzlerini. <laughs> Tamam şu an okey.
Ya o adama neden kendi boyutunda bir forma almadınız ya?
Tamam. Slim Fit abi seviyormuş ya. Bu formaları ne ara gönderdi?
Ya ona ayrı ayrı fit yapın ona. Niye slim fit gönderiyorsunuz?
Bir şey diyeceğim.
Yani
Allah belamı versin. Abi bu formalar daha çıkmadı. Bunları yerleştirmişler.
Oğlum çocuğu ortaya bari, ortaya koysaydınız çocuğu.
Sen benim
Ortaya ortaya.
Doğru diyor. Burada bir tasarımda bir şey yapalım. Hano. Durduhan. Bunu bir şey yap ya.
Çocuğun göbeği dışarı. Ya ben de şişko adamım. Bunlara dikkat edin yani.
Hepimiz abi.
Evet. Buyurun, bir şey diyordunuz. Buyurun lütfen.
Ha, Emre anlatıyordu olayı.
He. Bu bize bir tane yer buldu. Dedi ki ben 10 numara bir yer ayarladım dedi. Nargile kafe. Nargile kafeden
Ya ama şunu da söyledi Emre. Ya biraz dedi minik bir tuzlu olabilir. Şimdi özel yer falan.
Evet.
Bize dedik yani minik tuzlu nargile kafe abi, kahve içeceğiz, çay içeceğiz.
Biz de dedik ki kalabalığız, 10-15 kişi falanız. Zaten hani çok da ucuz gelme ihtimali yok. Ne kadar tuzlu olabilir ki? Biz bir yere girdik Ahmet. Sana yemin ediyorum bak, Çırağan Sarayı daha az lüks. Böyle varaklar, sarmaşıklar akıyor bir sağdan soldan böyle. Ben 4 garsonun kapıda durmasından anladım sıkıntıyı.
Oğlum siz gençlik kolları üyesi misiniz? Ne işiniz var lan?
Abi, meyveler yanarak gel bir şey değil mi?
Hesabı
Meyveler yanarak geliyor, çikolata eritmeli tatlılar.
Ahmet abi, İstanbul'a geldiğinde kutlama yapalım burada.
Beni zaten şeyde eskiden oturduğu yer neresiydi Ferit'in? Şey Ataşehir.
Ataşehir Ataşehir.
mi? Ha. Ferit'le buluşacaktık. Bir gün dedik kanka gel dedi takılalım dedi. Gittik bir yere abi. Hakikaten bütün nargile kafelerde bu konsept var galiba. Giriyorsun bir varoş zenginliği. Gittik böyle böyle yarım daire bir koltuğa oturduk abi. Zaten koltuklar kırmızı. İçeride bir kıpsta çıpsta taşlı ve kırmızı. Kıpsta çıpsta bir müzik.
Aa Jirox gittik lan oraya.
Alt tarafı nargile içeceğiz. Anasını satayım. Yani biz hani benim gençliğimde, lise yıllarımda nargileye gittiğimizde otururduk çimlerin üstüne. Biri nargile getirirdi anasını satayım.
Öyle abi bak.
Nargilenin üstünde elma var. Yanında işte böyle nargileye bakıyorum zaten gözlerim kamaşıyor zaten.
Ananaslar.
Üstüne taş koymuşlar nargilenin. İçerken güneş gözlüğü takarak içiyoruz anasını satayım. Öyle bir ortam.
Bak.